Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Alp Uzman, Yağız Şerif, Mete Gülmez, Caner, Şahbudak, Aras. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve yorumda benim de ismimi yazmayı yeter. Geçiyoruz. Aras yavruyu bugün çıkaracağız dışarıya arkadaşlar. Ama Johnny ile sarı niye çıkmamış? Hadi bakalım. Aras yavru artık büyüdü. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah utandırmasın. İnşallah bu yavrumuz büyür. Bismillah. Hoppa. Bırakın onu. Şşt, çıkın. Hemen bir yabancı gelmesin, ikiniz saldırıp duruyorsunuz eşek herifler.
Yavrumuz aralarına adapte olup büyürse iyi olur arkadaşlar. İnşallah herhangi bir sağlık problemi falan çekmez. Çünkü genelde hep böyle büyürler. Sonra aralarına bırakırım. Sonra hastalanır ölürler. İnşallah bu öyle olmaz. Çok da güzel bir yavru. Maşallah. Allah nazardan saklasın. Arasların altı çok güzel çalışıyor. Ama nasip olmuyor işte. Yavruların büyümeleri nasip olmuyor. Şunlara bak. Şu tiplere bak. Şu tiplere bak. Ha, serseriler. Ama gözlere bak. Tiplerin altında da güzel yavrular çıkıyor ama şu an bilmiyorum. Ne yapıyorsunuz? Bu da alaca. Bunların altı hep alaca çalışıyor arkadaşlar. Çok güzel. Hep alaca çalışıyor altlar. Bunların da çok güzel. Limoni şekeri atacak hep belli. Bir limoni bir şekeri. Bak bu da şekeri. Aferin. Bunlara da devam. Bunlar da ben şöyle dumanlı bunlara yumurta kaydıracağım. Kalemli yumurtlamışlar. %90 yumurtasının üzerine gelecek. Yumurtaya bak.
Hadi kızım. Git. Daha çünkü ikinci yumurtayı yeni yaptılar. Dolu boş şu an belli değil. Alalar, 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 alalar. Alalar, alalar, alalar. Alalar bir çakmaklı bir şekeri. Ala ailesi güzel. Her iki tarafı da üzmemiş. Alayız ama taklacı olacağız demişler. Bizi istediğin gibi uçurabilirsin baba demişler. Johnny, ara sıra şunu bırak da bir yemek yesin. He? Sürekli rehin alıyorsun. Kendisi bile memnun değil bu durumdan ha. Bak. Kafasından nöbet mi tutuyorsun oğlum? He? Yemin ederim nöbet tutuyor ha. Harbiden nöbet tutuyor kafasından. Şimdi dişimiz dediğim gibi tekrardan yumurtasını yaptı arkadaşlar. Yumurtalar dolu gibi görünüyor. İnşallah bu sefer de yavruları büyütürler. Fitillilerimiz. Kimin yumurtası var bunların altında? Onları yarın size açıklayacağım arkadaşlar. Size açıklayacağım. Şu an belli değil çünkü. Ne olacağı ne biteceği akıbet belli değil. Kendi yumurtaları da çıkabilir. Bir video yaptım, dedim ki eğer ki fitillerin altındaki yumurtayı bilen çıkarsa ona bir tane güvercin hediye edeceğim diye. Sözümüzün arkasındayız tabii ki. Bilene bir tane güvercin hediye edeceğiz. <coughs> Maşallah gön akışlarım gün geçtikçe beyazlıyorlar. Daha da güzel oluyorlar. Üstüne kata kata geliyorlar. Allah nazardan saklasın benim oğlum. Bu da benim kızım. Piyasada nam salacaklar inşallah. Çarşılar büyüyor. Şu yavru postayı da salayım. O da etrafa adapte olmaya başlasın. Gel bakalım, gel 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 gel. Çıkarılması gereken yavruları çıkarmaya çalışıyorum da.
Ama dün postalarımız maşallah arkadaşlar. Gerçekten yavru postalarımız güzel bir performans sergilediler. Allah'ın izniyle. Baba bak kırmızı nakışlıyla. Ulan yoksa o ikisi de erkek çıkmasın mı bunlar? Allah çıkar mı çıkar. İnşallah öyle değildir ha. Kırmızı nakışların ikisi de erkek çıkmasın. Ha geldi geldi geldi. Geldi yaramaz geldi. Geldi yaramaz geldi geldi geldi. Aha. Eşek ya. Burada durum nedir? Ulan yumurtalar nerede? Dumanlı beyazın yumurtaları nerede? Dumanlı kalkmış. Vallahi büyük ihtimalle fareler yemiş yumurtaları arkadaşlar. Bunlar yumurtadan kalktığına göre. Beyaz nerede? Beyaz da orada. Bir dakika şuraya bakayım arkadaşlar. Keşke yumurtaları alsaydım oradan ya. Ya kırdılar ya da bu ufak küçük fareler var. Küçücük böyle. Büyük ihtimalle onlar yedi. Geçen gün çünkü bir tane gördüm altta böyle fındık faresi mi diyorlar ne diyorlarsa artık. Hiç iyi olmadı ya, ben onlardan umutluydum ya. Her şeyin bu kadar güzel gidişi varken oradaki yumurta. Daha dün akşam da bak hiçbir şey yoktu ha. Dün akşam da hiçbir şey yoktu. Hadi büdü. Üç silahşörlere. Baba ortada, evlat yukarıda, anne üstte. Bu da 24 saat onu kovalayıp duruyor. Sen oralara buralara gidemezsin diyor. Seni kimseye yar etmem. He Johnny. He senin ağzına tükürdüğümün eşeği.
Aldı oraya götürdü. Yok abi. Rahat izi yok onun. Bak gelecek şimdi. Heh, kaldın mı oradan? Hadi gel. Hadi hadi. Hadi. Ha, kanatları tüydü. Lan zıttı o. Lan sakın erkek çıkma ha. Vallahi ben seni dişi bellemişim. Bizi ters köşe yapma. Gerçi öbürü dişi gibi hareket ediyor. Bu erkek gibi hareket ediyor. Bilmiyorum artık. Çirkin. He? Çirkin. Bu mu dişi? Bilmiyorum ki artık. Bu da çok iri. O da çok iri ama bu bilmiyorum. Ben bunu erkek bekliyorum da. Bizi ters köşe yapabilirler arkadaşlar. Bakacağız. Vallahi yumurtalara üzüldüm ya. İkisi de doluydu ha. Çirkin. He? Çirkin seni. Büyüyecek mi oğlum? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Cansınız, ciğersiniz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.